Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bu videomuzda yurt değiştirme nasıl yapılmaktadır? Yurt nakil talebi nereden oluşturulur? Onların hepsini görüntülü anlatacağım. Öncelikle yurt değiştirmenin kolay bir yöntemi var. Ondan bahsedelim. Yurt değiştirmek istiyorsanız başka yurtta sizin yurdunuza geçmek isteyen bir arkadaşınızı bulmanız gerekmektedir. O sizin yurdunuza, siz de onun yurduna geçeceksiniz. Becayiş dediğimiz şey böyle daha kolay oluyor arkadaşlar. Onun dışında nakil yapılması, nakil başvurusu oluştursanız da geçmesi çok zor olmaktadır. Onu da söyleyelim.
Yurt ile ilgili tüm işlemlerinizi gencizbiz.gsb.gov.tr adresinden yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi resmi bir sitedir. Yine aynı şekilde uygulaması da bulunmaktadır. Onu da telefonunuza indirerek tüm işlemlerinizi telefonunuzdan rahatlıkla halledebilirsiniz. İlk yapmamız gereken hemen E-Devlet ile giriş yapmaktır. Sisteme giriş yaptıktan sonra gördüğünüz gibi ana sayfada tüm menüler karşımıza geliyor. Buradan yurt işlemlerine tıklıyoruz. Yurt menüsü karşımıza geliyor. İzin alma olsun, kayıt silme olsun, şikayet veya yurt nakil işlemi gibi tüm işlemler buradan rahatlıkla yapılabilir. Yurt değişimi için ise yurt nakile tıklıyoruz. Sonrasında yurdumuz karşıda yazıyor ve geçmek istediğimiz yurdu da seçtikten sonra kaydediyoruz. Nakil işlemi, nakil işlem talebi kısaca bu şekildedir arkadaşlar. Başka bir şey yapmanıza gerek yoktur. Ayrıca buradan yurt kaydınızı da rahatlıkla silebilirsiniz. Kayıt silmeye tıklıyoruz. Kayıt sebebimizi, telefon numaramızı ve IBAN'ımızı yazdıktan sonra kaydet diyoruz. Kayıt silme talebi rahatlıkla oluşuyor. Sonrasında yurdunuzu arayarak bilgilendirme yapabilirsiniz. Son olarak şunu da söyleyelim. Yurt nakil talebi oluşturuyorsunuz ama yurt değişimi kolay kolay olmamaktadır. Zaten yurtların %99'u tamamen dolu oluyor. Boş yer olmadığı için oraya geçmeniz kolay olmuyor. Yani oradan birinin çıkması ya da yurdun boş olması gerekiyor sizin geçiş yapabilmeniz için. Gerçekçi olmak gerekirse bu işlemi bir nevi öylesine yapıyor olabilirsiniz. Zaten nakil işlemleri, nakil talepleri de 1-2 ay sonra başlıyor. Bunu da hesaba katarsak yurt değişiminiz çok zor diyebiliriz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.